Karaağaç Eski Cami arkadaşlar. Kadir Hocam buranın görevlisi arkadaşlar.
Bir şey yok. Su var orada. Oyun değil. Gariban mağarası. Ne? Ne bileyim. Sen bir getir.
Yukarıda kimse yoktur değil mi? Yok yok. Burası da üst kat arkadaşlar. Eskiden şaraphaneymiş burası arkadaşlar. Bunun altında mahzen varmış, şarap mahzeni. bin dokuz yüz kırk sekizde de minaresi yapılmış. Öyle bir cami. Ama bin beş yüz kaçtı? bin beş yüz elli iki mi ne yazıyordu galiba ama unuttum. Evet. Burası üst katı kadınlar kısmı.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
İçeride de var.
Eyvah eyvah eyvah. Bunlar Kadir Hocam'ın çeyizlikleri. Değil mi hocam?
Çiftli.
Oo, bak bir sürü arkasında var.
Hı.
Kaç tane bunlar hocam?
yirmi beş tane.
yirmi beş tane. Bunlar kaç tane?
Bunlar da yirmi beş hediye ettim. Kaldı on sekiz tane.
on sekiz tane. Hayırlısı olsun hocam.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Sallu aleyhi, sallu aleyhi ve sellem.
Ama olmadı. Buna göre başladı. Ne olacak bizim halimiz?
Hocam.
Hadi hayırlı akşamlar.
Tamam başkanım. Allah razı olsun kıymetli hocam.
Tamam da Refik Hoca sordu ki senin işin emekli oldun, işin bitti mi dedi.
Ha, yavaş kafamız. Ha.
Dedim bitti. Geldi ne oldu dedim abi bittiydi dedi.
İmamlığın demek.
Mustafa abi. Yok, Mustafa abi.
Kızara.
Evet abi. Ne oldu, terledin mi? Böyle kapıda açtık sen.
Bir sabah, sabah namazında Esentepe'de Mustafa Hoca kıldı namazı dedi.
Hı.
Ya hocam ben dedim seni ya olmaz dedim. Geç kıldık.
Evet Kadir Hocam. Kısaca senden camiyi dinleyelim beş dakikada. Seni tanıyalım bir de.
Tamam abi.
Evet.
Evet, Kadir Demirkıran, Karaağaç Eski Cami İmam Hatibiyim.
Hocamdan. Evet hocam.
Allah nasip etti.
Maşallah.
Burada Karaağaç'ta otuz üçüncü yılım.
otuz üçüncü yıl maşallah.
Evet. Ee, camimiz orijinalde cami değil.
Evet. Çok güzel hocam.
bin dokuz yüz yirmi dörtte mübadeleden sonra dedelerimiz geliyor.
Evet. Hı hı.
Allah onlardan razı olsun.
Evet.
Allah hepsini gani gani rahmet etsin.
bin dokuz yüz yirmi dört.
Evet, mübadeleden sonra burası bin dokuz yüz yirmi beşte camiye çevrilmiş. Ecdat tarafından.
Evet.
Orijinalde buradan aşağıya on sekiz tane merdiven iniyoruz.
Evet.
Rumlardan kalma bir şaraphane var.
Evet.
Üstü de rivayete göre mekan, bir rivayete göre meyhane olarak kullanıyor.
Hı?
Ecdat burayı camiye, Allah razı olsun onlara.
Amin inşallah. Çok güzel olur.
Ondan sonra bin dokuz yüz kırk sekizde de minaresi yapılmış. Minare olana kadar burada bir çınar ağacı var imiş merdivenle.
Evet.
Buradaki dedeler, şeyler oraya çıkıp ezan okurlarmış.
Orada ezan okurlarmış.
Allah razı olsun.
Maşallah. Maşallah. Allah razı olsun.
Hepsi rahmetli oldu.
Evet.
Allah mekanlarını cennet etsin.
Amin. Sonra bir tadilat da geçirdi galiba cami senin.
Hizmeti geçenlerden.
Değil mi hocam?
iki bin onu diyeceğim. iki bin sekiz yılında, iki bin yedi yılında bir öğlen namazı kıldırırken yukarıdaki kadınlar mahfili komple çöktü.
Evet. Allah'a Estağfurullah.
Deprem oluyor sandık. İyi ki orada bayan yoktu.
Evet.
Ondan sonra biz bunu vakıflara falan filan derken iki bin sekiz Nisan'ında burası kapandı.
Evet.
Bu üst mekan komple yıkıldı.
Evet. He.
Ama aşağısı yıkılmadı. Aşağısının komple altı buçuk metre temeli var Mustafa abi.
Maşallah.
İzolasyonunu, yalıtımı gözümün önünde ölçtüler.
Evet.
Altı buçuk metre çok sağlam bir temeli var bina.
Ee, evet.
iki bin sekizde komple tadilat oldu burası. Biz de burada hizmete devam ediyoruz.
iki bin sekizden sonra ne kadar sürdü tadilatı buranın?
Ee, yılbaşından sonra e, ilk cuması açıldı.
Hı?
Ya Nisan bir sekiz ay, sekiz ayda bitti inşallah.
sekiz ay süreyle halloldu inşallah. Bir de özür dilerim hocam.
Halloldu.
Şurada şey görüyorum. Bu, bu camın burada bir şey var. O cam açılsın diye mi o öyle bırakılmış bir yer?
Evet.
Bunun üstü sonradan mı eklenmiş? Mesela şu üst katımız camiye çevrildikten sonra devrilmiş değil mi?
Evet. Camiye çevirdikten sonra tabii kadınlara ait bir mahfil yapılmış.
Çok güzel hocam. Tabii bunun e, kıblesi de çünkü şeye e, tam kıbleye şeyinde değil, sonradan yapıldığı için tabii.
Evet, kıblede sonradan çevrilmiş tabii. Yine daha fazlaydı Mustafa abi.
Evet, inşallah.
iki bin sekizde komple yukarı şeydirse yıkılınca biraz daha düzelttik.
Evet. Daha iyi, daha hizaya getirdik diyorsun.
Daha güzel oldu. Evet, daha hizaya getirdik.
İnşallah. İnşallah bir gündüz günde de gelip aşağısını da mahzeni de görürüz inşallah hocam.
İnşallah. Şimdi de gösterebilirim, sıkıntı yok.
O zaman güzel bir çekim yaparız. Onu başka bir zamanda çünkü arkadaşları bekletmeyeyim.
Tamam. Allah razı olsun.
Hocam otuz Haziran iki bin yirmi dört arkadaşlar Edirne'de Karaağaç'ta eski camiyi tanımış olduk.
Ayağınıza gönlüne sağlık.
bin dokuz yüz yirmi dört yılında E, mübadeleden sonra yirmi beş yılında faaliyete geçirilip camiye dönmüş bir cami.
Evet.
Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Sağ ol, Allah razı olsun. Saygılar abi.
Ağzına sağlık hocam benim. Allah'a emanet ol.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Selametle kalın.
Olsun inşallah hocam.
Sağ ol.
Evet, şöyle tarihi bir mekan.
Abim her zaman dualarımda.
Çok güzel. Evet.
Allah için ee,
Allah razı olsun. Evet, kardeşin anısı varmış arkadaşlar. Bu da kardeş hediye olarak rahmetli e, anılar e, şeyde e, camide kullansın diye.
bir kelimemle bir kelimemle Allah ondan razı olsun. Biz cuma namazından sonra çıktık.
Amin inşallah. Evet.
Dedim abim, Hüseyin abim, güzel abim dedim böyle böyle senin çevren vardır.
Evet.
Ama alırsın dedim, vesile olursun. Ee, kursumuz da başlıyor dedim. Yaz Kur'an kursu. O evlatlara da bir serinlesin.
Yaz Kur'an kursu ha. Evet.
Abi pazartesi günü kursa yetiştirdi.
Evet.
Allah razı olsun.
Pazartesi günü geldi. Klima takıldı.
Klima takıldı saat.
Hüseyin Semerci'nin yani bu hayratıdır.
Hayratı.
Allah razı olsun.
Her zaman dua diyoruz.
Allah rahmetiyle muamele etsin kardeşime de.
Amin inşallah. Allah mekanını cennet etsin.
Geçen yıl bir yıl oldu rahmetli oldu kardeşimiz. Rabbim rahmetiyle muamele etsin.
Allah gani gani. Her zaman dualarımda.
Allah razı olsun hocam benim. Özel vas özel vasiyeti vardı.
Selametle kal abi.
Namazını kıldırmak için seni davet etmişti.
Allah nasip oldu.
Nasip oldu elhamdülillah.
Allah razı olsun.
Şükürler olsun. Evet, hocama ulaşmak isteyenlerin bakın telefon numarası da burada arkadaşlar.
Allah razı olsun. Selametle kal abi.
Allah'a emanet olun. Bir gün gündüz gözüyle de güzel bir çekim yaparız inşallah.
İnşallah. Beklerim hep.
Çok teşekkür ederim hocam benim. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar. Böyle Karaağaç'ta Allah razı olsun.
Selametle kal.
Kadir hocam benim be. Şöyle minaresini de gördünüz.
Burada bir terlik kaldı ama kimindir bu?
Vallahi hocam ben burada kimse de yok. İki, iki tane motor var burada ama şimdi birinin sahibi mi var acaba? Evet, mahzene de buradan giriliyormuş arkadaşlar. Bir gün gündüz gözüyle geleceğiz inşallah. Onu da o mahzeni de çekeceğiz hep beraber. Nasip olursa buradan mahzene iniliyormuş. Şarap mahzeni dedikleri. Sonra tabii camiye dönmüş. <laughs> Bahçesi de böyle. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Muhabbet diliyoruz dostlar. Karaağaç'ta Pazarkule'ye giderken e, şu gördüğünüz cami. E, evet şöyle Karaağaç'ta Pazarkule'ye giderken Karaağaç'ın son çıkışında Pazarkule yolu üzerinde şöyle tarihi bir cami olmuş burası. Eskiden bir mahzenmiş de mahzenden camiye döndürmüşler. Evet, hepiniz Allah'a emanet olun. Muhabbet diliyorum. Hayırlı geceler olsun inşallah. Edirne Karaağaç arkadaşlar.